Hobbyland'in değerli takipçileri, çekilişten sonra ilk defa hobihanemdeyim şu anda ve hobihanemin muhteşem diskuslarıyla videoma başlamak istedim. İrfan abi de sonunda dayanamayıp diskuslara döndü. Ya gerçekten çok güzeller ama işte büyük akvaryum ee, ve yani ancak Japonlarla beraber bakılabilen bir balık. Sakin durduğuna bakmayın. Küçük balıklarda gerçekten sıkıntı oluyor. Ama yani yakından baktığınızda gerçekten desenleriyle yani tatlı su akvaryumlarında bakılabilecek en güzel canlılar olduğunu söyleyebilirim. Şöyle gelmişken hızlı bir de size bir tur yaptırayım. Lepistes akvaryumları oldukça dolmuş. İrfan abi bu ara yerli lepistes almış. Belli oluyor. Gene aşağıda lepistesler var. Bu ara koridoras türü oldukça arttı. Yani farklı koridoraslarda arıyorsanız hobihanemde hepsini bulmanız mümkün. Bu arada çekilişle alakalı çok güzel yorumlar yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Hobbyland, Hobihanem ve sponsorlarımız olarak çekilişlerimize devam edeceğiz. Çok daha güzel çekilişler yapacağız sizin için. Bizi takip edin. Şöyle eğileceğim. Şurada çünkü harika cikletler var. Eskiden buraya geldiğimizde sadece lepistes görüntülüyorduk. Şimdi her türden balığı görmek mümkün. Bu arada tabii bitkiler de geldi. Çok güzel bitkiler de var. Arkadaşlar bitkili akvaryum çok daha güzel oluyor açıkçası. Ya yapay bitki de tabii oluyor ama canlı bitki tamam biraz bakması zor. O anlamda akvaryumunuzda doğru bitkiyi seçmeniz lazım. Karbondioksit oranına göre, baktığınız balık türüne göre o zaman çok keyifli akvaryumlar oluşabiliyor. Bakın burada da gene lepisteslerimiz, lepistes fanları burada. Bugün ışık da yüksek biraz. Her türlü lepistes türünü görebilir. Alışverişini yapabilir.
Şöyle hızlı hızlı size bir tur yaptırayım. Hobihanemden son görüntüler. Burada biraz gökkuşakları artmış. Her geldiğimde akvaryumun değiştiğini görüyorum. Demasoniler oldukça büyümüşler. Altta gene ciklet türleri devam. Artık burada bulamayacağınız balık yok diyebiliriz. Bakın makrakantalara. Onları çok fazla dışarıda görmezsiniz. Bugün dışarıdalar. Hemen şöyle içeriye de hızlı bir göz atalım. Benim favorilerim Ramirez'ler. Biliyorsunuz bendekiler bayağı büyüdü. Bakın akvaryuma bitki girdiği zaman ne kadar güzel oluyor. Burada yavru lepisteslerimiz var. Yani eğer Muğla bölgesindeyseniz yani çocuğunuzu alıp bir hayvanat bahçesi gezdirir gibi de hobihaneme gelip gezdirebilirsiniz. Ee, çocuğunuza hayvan sevgisi aşılamak istiyorsanız gerçekten mükemmel bir yer. Şurada gold laser'lar var galiba. Evet. Bunlara gold laser demelerinin sebebi koridoraslarda üzerlerindeki sarı şeritler, onlar aynı neon tetralarda olduğu gibi parlıyor. Bu yüzden gold laser diyoruz bunlara. Bakın şöyle yaklaştıralım, netleştirelim. Çok güzeller. Ama işte karışık akvaryumlarda biraz sıkıntı olabiliyor böyle özel türleri diyelim. Şöyle. Buradaki akvaryumumuz değişmiş. Daha önce kelebeklerimiz vardı burada. İrfan abi buradaki akvaryumu değiştirmiş uzun zaman sonra. Yukarıda da var akvaryumlarımız. Hobihanemde her yer akvaryum dolu arkadaşlar. Ee, şeylere başladık bu arada. Çekiliş kargoları çıkmaya başladı. Ee, çıktığı zaman mutlaka size de bilgi göndereceğiz eğer çekilişte kazandıysanız. Bugün böyle biraz hızlandırılmış tur yapıyorum size. En son neler geldi onları görün diye. Daha sonra detay da çekeriz. Burada kocaman bir mosumuz var. Mos akvaryumlar için çok faydalı arkadaşlar. Sarpeyler. Burada da gene Ramirez'ler var. German'lar var. Şunlar neymiş?
Transgenetikler. Bakın burada özel tür gene koridoraslarımız var. Harikalar. Yani siz de benim gibi özel türcüyseniz şu güzelliği görüyor musunuz? Bir akvaryuma yeşillik girdiği zaman akvaryum çok daha farklı oluyor. İleride yazın çekilişte bu güzel balıklardan da vereceğiz size. Bunun sözünü verebilirim. Şu güzellikleri göster. Hepsi Artemia ile besleniyor bunların. O yüzden çok daha sağlıklılar. Ben de geldim şimdi balıklarımı Artemia alacağım. Burada da neonlarımız var. Neonlar da çok harika yaratıklar. Ben akvaryumda bayılıyorum onlara bakmaya. Gördüğünüz gibi Hobihanem her zamanki gibi renkli ve dop dolu. Sizi de buraya mutlaka ziyarete bekliyoruz. Bizi de lütfen takip edin ve yapacağımız sürprizlerden faydalanın. Yeni hediyeler, yeni çekilişler hep sizlerle olacak. Tekrar görüşmek dileğiyle.